Herkese merhaba. Ben Oğuzhan. Birini etkilemeyi bildiğinizi mi düşünüyorsunuz? Öyleyse kemerlerinizi bağlayın. Çünkü flörtün geleceğiyle aklınızı başınızdan alacağım. Yapay zekadan bahsediyoruz. Yapay zekayı kullanarak aşk hayatınızı hayal bile edemeyeceğiniz şekillerde geliştirmekten bahsediyorum. Evet, doğru duydunuz. Siri ile flört ettim, ChatGPT'ye şiir yazdırdım. Hatta Midjourney'e romantik bir manzara çizdirdim. Nasıl mı yaptım? Bekleyin bakalım dostlarım. Hepsini sizin için açıklayacağım. O bayat, klişe flört cümlelerine elveda demeye ve yapay zeka destekli romantizmin cesur yeni dünyasına merhaba demeye hazır olun. Pekala, muhtemelen şöyle düşünüyorsunuzdur. Yapay zeka mı? O robotlar ve kendi kendine giden arabalar için değil mi? Evet, o da var. Ama arkadaşlar, yapay zeka çok daha fazlası. Kullanılmayı bekleyen yepyeni bir araç ve numara dünyası gibi. Ve inanın bana, artık sadece bodrum katlarındaki inekler için değil. Bu işler ana akım haline geliyor. Özellikle de konu aşk olunca. Düşünün bir. Flörtün en zor kısmı ne? Birçok insan için orijinal bir şey söylemek. Peki, ne oldu biliyor musunuz? Yapay zeka imdada yetişiyor. Şunu hayal edin. İlgilendiğiniz biriyle sohbet ediyorsunuz ve aynı eski sıkıcı muhabbet yerine onlara ChatGPT tarafından ilgi alanlarına göre oluşturulmuş, kişiselleştirilmiş bir şiirle vuruyorsunuz. Ya da şöyle düşünün. Instagram'larında geziniyorsunuz ve fotoğrafçılığı sevdiklerini görüyorsunuz. Bam! Canva'yı çıkarıyorsunuz, yapay zekanın sihrini konuşturuyorsunuz ve onlara en sevdikleri fotoğraftan ilham alan eşsiz bir tasarım gönderiyorsunuz. Hadi biraz gerçekçi olalım. Flört oyunu değişti. Klişe açılış cümlelerinin ve garip ilk karşılaşmaların modası geçti. Dijital bir dünyada yaşıyoruz. İnsanlar, sola veya sağa kaydırmak romantik kaderinizi belirliyor. Ama flört uygulamaları çağında bile önemli olan kalabalıktan sıyrılmak. Ve işte tam da burada yapay zeka devreye giriyor. Parlayan zırhlı bir şövalye gibi D M'lerinizi kökten değiştirmeye hazır. Basit bir naber? Mesajının sohbeti başlatmaya yettiği günleri hatırlıyor musunuz? Evet, ben de hatırlamıyorum. Bugünlerde en iyi oyununuzu ortaya koymalısınız. Benzersiz bir şey, akılda kalıcı bir şey ve ilgilendiğiniz kişi için yazılmış, kişiselleştirilmiş bir kısa öyküden daha akılda kalıcı ne olabilir ki? Doğru. ChatGPT ile jenerik mesajlara elveda. Bir varmış bir yokmuş, senin kadar harika biriyle tanışmışım. Mesajlarına merhaba diyebilirsiniz. İnanın bana ilk cümleden itibaren sizi merak edecekler.
Pekala, şimdi hepiniz aşk için yapay zekanın gücünü kullanmaya ilham aldığınıza göre, size söyleyeyim, her zaman yolunda gitmiyor. Aslında bazen düpedüz komik oluyor. Çünkü yapay zekayı ne kadar sevsek de hala öğreniyor olduğunu unutmamak önemlidir. Ve konu aşk olunca, hadi diyelim ki işler biraz karışabiliyor. Mesela bir keresinde ChatGPT'den bana gelmiş geçmiş en romantik mesajı yazmamda yardım etmesini istedim. Mesaj saf şiirdi. Ama işin aslı şu, biraz gaza geldim ve yanlışlıkla aynı mesajı üç farklı kişiye gönderdim. Evet, doğru duydunuz. Üç harika kadın, hepsi benden aynı aşk mektubunu aldı. Tam bir felaket tarifi. Ama komik olan şu, korkmak yerine üçü de çok komik buldu. Yapay zeka flörtünün tehlikeleri hakkında grup sohbeti yaptık ve dürüst olmak gerekirse şimdiye kadarki en eğlenceli sohbetlerden biriydi. Şimdi, gidip eşleştiğiniz her kişiye yapay zeka tarafından oluşturulmuş aşk mektupları yazmaya başlamadan önce gerçeklerden bahsedelim. Çünkü iyi bir yapay zeka yardımını ne kadar sevsem de teknolojinin sizi ancak bir yere kadar götürebileceğini unutmamak önemlidir. Konu aşk olunca hala önemli olan insan bağlantısıdır. Yapay zeka, mükemmel mesajı oluşturmanıza, çarpıcı bir görsel yaratmanıza ve hatta kalplerini eritecek bir şarkı yazmanıza yardımcı olabilir. Ama özel biriyle göz göze geldiğinizde, midenizde hissettiğiniz kelebekleri hissedemez. Gerçek bir gülümsemenin sıcaklığını veya ilk buluşmanın heyecanını kopyalayamaz. Aşkı bu kadar büyülü kılan şeyler bunlar. Ve bunlar sadece biz insanların deneyimleyebileceği şeyler. Yani evet, yapay zeka flört oyununuzu geliştirmenize yardımcı olabilir. Ancak insan bağlantısının yerini almakla ilgili değil. En iyi özelliklerinizi güçlendirmek, yaratıcılığınızı ve düşünceliliğinizi sergilemek ve sola kaydırmanın hızlı olduğu bir dünyada kalıcı bir izlenim bırakmak için teknolojiyi kullanmakla ilgili. İşte böyle millet. Flörtün geleceği burada ve yapay zeka destekli. Algoritmaların bu kadar romantik olabileceğini kim bilebilirdi, değil mi? Ama ciddi anlamda, flört hayatınızı geliştirmek için yapay zekayı kullanmak, yaratıcı, düşünceli olmak ve fazladan yol kat etmeye istekli olduğunuzu göstermekle ilgili. Teknolojiyi en iyi özelliklerinizi güçlendirmek ve kalabalık bir dijital dünyada akılda kalıcı bir izlenim bırakmak için kullanmakla ilgili. Ama unutmayın, yapay zeka sadece bir araç. Onu akıllıca ve özgün bir şekilde kullanmak size kalmış. En iyi versiyonunuz hala kalpleri kazanan, insanları güldüren ve kendini ortaya koymaktan korkmayan kişidir. Öyleyse gidin arkadaşlar ve flört dünyasını fethedin. Zekanızla, çekiciliğinizle ve yapay zeka dostlarımızdan biraz yardımla. Bir dahaki sefere kadar, mutlu flörtler.